Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği hep bir söz var. Her konuşmasında diyor ki enflasyonun sebebi yüksek faizdir. Yüksek faiz oldukça enflasyon artar diyor. Halbuki yine geçmişi, yani hafızalarımız çok yani eskimedi daha o kadar. Yani baktığımızda enflasyonun %4 olduğu dönemde mesela faiz oranları %12'ymiş. Demek ki faiz enflasyonun sebebi değilmiş. Şimdi bizim de iktisaden hep okulda, üniversitede öğrendiklerimiz de bu yönde zaten. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın neden böyle söylediğini düşünüyor? Niye düzeltmiyor bunu ya da niye böyle olduğunu düşünüyor?
Ben bilmiyorum. Siz biliyor musunuz?
<laughs> Bilmiyorum. Sizce faiz enflasyonun sebebi midir diye size sorayım o zaman.
Ya biz neredeyse 9-10 yılımızı bu akıl, yani saçmalıkla geçirdik. Yani artık şu andan itibaren bunun üzerinde laf, söz söyleyip de şu anda elektriği tüketmenin, efendim zamanı tüketmenin bir şeyi yok, anlamı yok. Yani burada harcayacağımız elektriği vesaire bir maliyettir, milli gelirden düşmek lazım bunlara.
Teşekkür ediyorum. Ben aldım cevabımı. Peki efendim, şimdi TÜİK özellikle verilerine baktığınız zaman halkta yine TÜİK verilerine güvenmeme, inanmama gibi bir durum söz konusu. Bu sorun nasıl ortadan kalkar sizce?
Herhalde bunun cevabını biraz önce verdim.
Aynen.
Gayet açık ve net.
Şeffaflık, açıklık ve dürüstlükle.
Açıklık ve net. Gerçekten bunun maliyeti çok yüksek.
Çünkü vatandaş inanmıyor.
Şimdi mesela biz her 3 ayda bir, ben Merkez Bankası Başkanı iken Ankara'nın dışına çıkardık. Merkez Bankası şubelerin bulunduğu yerlerdeki sanayi odaları, ticaret odalarına, oranın ileri gelen sivil toplum örgütleriyle gider oralarda konferans verirdik ve halka da açıktı ve bize sorular sorulurdu. Dolayısıyla o toplantılarda vatandaş kalkar derdi ki sizin rakamınıza inanmıyorum. Sizin rakamınıza güvenmiyorum. Ben örneğin asgari ücretle geçinen veyahut da orta seviyede bir kamu veya özel sektör şirketinde yöneticiyim. Dolayısıyla benim muhatap olduğum enflasyon oranı sizin söylediğiniz enflasyon oranı değil. Rakamlarınız doğru değil, bunu düzeltin derdi bize. Biz de onlara derdik ki devletin ürettiği rakam devletin namusudur. Dolayısıyla devletin bir bürokratı olarak benim burada devletin ürettiği bu rakamlara namusuna sahip çıkmam lazım ve bunu savunmam lazım der ve savunurdum. Ve de derdim ki evet, senin gelir grubu olarak, gelir seviyen olarak ve harcama sepetin olarak muhatap olduğun enflasyon Türkiye'nin uluslararası mukayese yapılabilmesi için Eurostat'ın ortaya koyduğu standartlar çerçevesinde ortaya çıkan enflasyon değil. Sen asgari ücretlisin. Senin sepetinde haftada 2 kez, ayda 5 kez gidip lokantada yemek yemek yok. Senin çocuğun özel okulda okumuyor. Sen yurt içi tatil yapmıyorsun. Yurt dışı tatile gitmiyorsun. Dolayısıyla evde televizyon seyrediyorsun. Sinemaya gitmiyorsun. Tiyatroya gitmiyorsun. Dolayısıyla senin harcı gelirinin önemli bir kısmı %50'si gıdaya gidiyor. Bir kısmı işine gidebilmek için ulaştırmaya gidiyor. Bir kısmı da kirana, suyuna, elektriğine, ısınmana gidiyor. Dolayısıyla senin enflasyonun elbette Türkiye'nin manşet enflasyonu değil. Senin enflasyonun yüksek. Biz bunun farkındayız. Bu da gelir dağılımı ile ilgili bir şey. Dolayısıyla bizim şeyimiz değil, Türkiye'nin hesapladığı, TÜİK'in hesapladığı enflasyonu bütün Türkiye'de, İstanbul'da, Etiler'de oturan ve yıllık geliri 150 bin dolar adamın enflasyonu ile senin asgari ücretinin ortalaması bir karşılanabilir enflasyondur bu. Biz senin enflasyonun bu olmadığının farkındayız diyorduk ve vatandaş da buna ikna oluyordu. Şimdi de yapılması gereken bu.
Tabii.
Fakat şimdi gelinen noktada ben de şahsen bugün aynı yere gitsem, aynı suale muhatap olsam, soruya muhatap olsam bu cevabı veremem. Ben de rakamların devlet kurumu tarafından, devletin namusu olan rakamların manipüle edildiğine inanıyorum. Bu doğru bir şey değil. Dolayısıyla işe oradan başlamak lazım. Bakın son 3 ayda enflasyon rakamları biraz yüksek çıkmaya başladı. Aylık enflasyonlar. Nedendir biliyor musunuz? Takip ettiniz mi bilmiyorum. Bakın İstanbul'da Yeditepe Üniversitesi'nde bir üniversite hocası var. Veysel Hoca diye bir hoca. O bir enflasyon araştırma grubu diye bir grup kurdu ve onlar enflasyonu aynen TÜİK yöntemleriyle ve TÜİK'in sepete aldığı fiyat, derlediği fiyatlardan, malların fiyatlarından daha fazlasını da derliyorlar, topluyorlar ve dolayısıyla da Türkiye'ye bir 2-3 aydır enflasyon rakamı yayınlıyorlar. TÜİK onların o rakamının kredibilitesi çok yüksek olduğu için artık çekinir oldu, korkar oldu ve enflasyon rakamları biraz daha yüksek çıkıyor. Dolayısıyla ENAG diye bir şey var, platform var. Twitter'dan takip edebilirsiniz. Oradan gerçek enflasyonu görebilirsiniz. Şimdi bu arkadaşlar yıllık enflasyonu hesaplayacaklar. 2023'ün onun modellemesini yaptığını bugün öğrendim. Dolayısıyla sorunuzun cevabı şu.
Rakamları bölmenin, efendim çarpmanın, çarpıtmanın vesairenin, saklamanın bir alemi yok, bir anlamı yok. Hakikat er veya geç ortaya çıkıyor ama sonuçta üzerimize bir yük kalıyor. Bu yükten kurtulmak için sonucu ne olursa olsun doğru rakamı vereceksin ve doğru iletişime geçeceksin. Ve diyeceksin ki evet ben burada hata yaptım. Ben Merkez Bankası Başkanlığı döneminde şunu gördüm. Merkez Bankası Başkanları la yesül hata yapmaz, efendim çok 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 zeki değil. Ben kendimi çok çok zeki falan da görmüyorum. Biz ortalama insanız diye düşünüyorum. Yani bir tekne hamur var. Bir tekne hamurun içerisi, hamurun unu aynı. Suyu aynı, mayası aynı. Oradan bir tanesini alıyorsun, tahsildar yapıyorsun. Bir tanesini alıyorsun, öğretmen yapıyorsun. Bir tanesini efendim bekçi yapıyorsun. Hepimizin mayası suyu aynı. Dolayısıyla Merkez Bankası'nda çalışanlar la yeşil hata yapmaz falan değil. Biz hata yaptığımız için insanız. Veyahut insan olmamız hatadan geçiyor. Fakat şunu gördüm. Eğer toplum yaptığınız hatayı kasıtlı yapmadıysanız, bir analiz hatanız olduysa, okuma hatanız olduysa ve bunu da samimi bir şekilde kabul ediyorsanız toplum buna tolerans gösteriyor. Ve düzeltmenizi bekliyor. Düzelttiğiniz zaman da yoluna devam ediyor. Yani şu anda yapılması gereken de bu.
Peki Sayın Başkanım.
Basit, basit fakat zor. Onun için de kibirini, egonu bir kenara koyacaksın. Diyeceksin ki ben hizmet etmek için buraya getirildim. Benim sadakatim kanunlaradır. Benim sadakatim siyasetçilere değildir. Siyasetçiye sadece bir teşekkür borcum vardır diyeceksin. Haddini bileceksin, o kadar.